İnternethaber YouTube kanalından herkese selamlar. Bildiğiniz üzere Netflix konusu, daha doğrusu sosyal medya meselesi Türkiye'nin gündeminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla beraber Türkiye'nin gündeminde yer almaya başlamıştı ve devam ediyor. Sosyal medya ile ilgili düzenlemenin içeriğinde neler olacak, onlarla ilgili de açıklamalar geldi. Tabii akıllarda soru işaretleri var. Bu soru işaretlerinin en başında geçtiğimiz hafta en çok konuşulan konulardan birisi olan Netflix'le görüşme oldu mu olmadı mı, Netflix kapatılacak mı, devam edecek mi sorusu vardı. Bu konuları konuşacağız. Birçok, yani teknolojiyle ilgili, sosyal medya ile ilgili birçok konuyu konuşacağız. Konuğum gazeteciler.com yazarı Kağan Kaya ile birlikte. Kağan, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Ben teşekkür ederim katıldığın için. Nasıl gidiyor? Ankara'dasın. Neler yapıyorsun?
Evet, Ankara'dayım. Yazmaya ve gündemi takip etmeye devam ediyoruz. Ankara oldukça sıcak. Bunaltıcı bir sıcaklık var.
Evet, ben de geçen hafta oradaydım. <laughs> Katılıyorum bu sıcaklık olayına.
Ha, öyle mi?
Evet, sosyal medyayla son derece içli dışlı bir isimsin ve gazeteciler.com'da da yazdığın yazılar daha çok teknoloji ve sosyal medyaya yönelik yazılar üzerine araştırmaların da var.
Evet, evet.
Şimdi ilk olarak bu konuyu sorarak, daha doğrusu direkt ana konuyu sorarak başlamak istiyorum. Netflix'in akıbeti ne olacak? Netflix'le görüşme gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi tartışması var. Açıklama geldi gerçekleşmediğine dair ama Türkiye uzun süredir Netflix'i konuşuyor. Netflix'le ilgili neler olacak, ne öngörüyorsun? Bunu öncelikle soralım.
Tabii ki. Öncelikle ben Netflix'in kapanacağını kesinlikle düşünmüyorum. Netflix 2019 verilerine göre Türkiye'de 1,5 milyonu aştı abone sayısı. Ve Netflix'te gene 2019 verilerine göre dizi yani yapımcılara yaptığı yatırım 15 milyar dolardı 2019'da. 2020'de bunu 17 milyar dolara çıkartmak istediklerini söylemişti Netflix'in CEO'su. Türkiye'de de 3-4 tane yapım var Netflix'e özel. Şimdi burada bizim yapımcılarımız para kazanırken ve Netflix'te Türkiye'de vergi verirken ben kapanacağını düşünmüyorum. Bunu bir şekilde anlaşacaklar.
Netflix vergisini veriyor mu Türkiye'de? Hani genel bir soru soruluyor yani sosyal medya platformları vergiye tabi tutulsun şeklinde.
Tabii ki Netflix,
Netflix zaten vergi veriyor diyorsunuz.
evet Netflix vergi veriyor. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela siz diyelim Facebook'a, YouTube'a reklam vermek istiyorsunuz diyelim. Oradan da zaten sizden vergi kesiyor. Netflix hem Türkiye işletmesi olduğu için Netflix Türkiye diye YouTube'a da vergi vermiş oluyor yani. Facebook'a da vergi vermiş oluyor reklam verdiği için. Ve ben Türkiye'nin bu pastadan olabildiğince yüksek pay alması gerektiğini düşündüğümden dolayı bunu kesinlikle vazgeçeceğini düşünmüyorum Türkiye'nin. Çünkü şöyle de bir durum var. Z kuşağı 2023'te 7 milyon oy potansiyeline sahip olacak ve 100 kişiden 90'ını çevirseniz Z kuşağından 90'ında da ya Spotify yüklüdür ya da Netflix yüklüdür. Ve bu özel bir platform yani. Herkese açık olmadığı için sansür uygulanması da söz konusu değil bence yani.
Peki Netflix'le ilgili genel eleştiriler ve tepkiler var. Bu konuda bu eleştiriler ve tepkiler aslında bu Netflix'i tartışmalı hale getirdi. Pandemi sürecinde de zaten Netflix çok daha büyük bir önem kazandı. Bu tartışmaları sen nasıl yorumluyorsun? Özellikle Netflix'te içeriğe ilişkin, içerikle alakalı, oradaki dizilerle, oradaki filmlerle ilgili eleştiriler var. İşte eşcinsellik eleştirisi mesela en basitinden.
Evet, evet.
Sen nasıl yorumluyorsun bu meseleyi?
Öncelikle Netflix dünya internet trafiğinin %15'ten fazlasını tek başına kullanıyor. Yani dünyada her 100 kişiden 15 kişi Netflix'i ziyaret ediyor gibi bir şey ortaya çıkıyor burada da. İkincisi olarak da eşcinselliği ben her ne kadar da hani öyle içerikleri takip edip etmeyip onaylamasam da şimdi şöyle bir durum var. Netflix halka açık bir kanal değil. Yani oraya ücretini ödeyen kişi tabi oluyor ve istediği içeriği izliyor. Zaten orada da işte cinsellik barındırıyor, artı 18, artı 15 diye uyarılar var. Yani Türkiye değil, dünyadaki hiçbir ülkenin ben oraya müdahale edebileceğini düşünmüyorum. Netflix buna kesinlikle müsaade etmez. Yani 1997'de kurulmuş, o günden beri bütün olumsuz şartlara rağmen, çünkü 97'deki internetle şu anki bir değil, devam etmiş. Ben buna onaylayacaklarını sanmıyorum. Zaten Türkiye'deki o çekilen içerikle ilgili de Netflix Türkiye'ye bırakmış tamamen, Türk yapımcıya çıkartmak isterseniz çıkartın diye. Yapımcı kendisi çıkartmış yani para kaybı olmasın diye, ama ona rağmen Netflix durdurduğunu söylüyor, iptal ettiğini söylüyor ama şu an kesin bir şey yok. Belki yarın masaya oturduklarında tekrar içeriği yayınlayabilirler yani. Ve ben şimdi açıkçası şunu düşünüyorum. Şimdi Türkiye'de de birçok dizi var. İnsanları suça teşvik eden, bireysel silahlanmaya teşvik eden, işte üvey kızını taciz eden, işte ne bileyim amcasının eşiyle birlikte olan diziler var yani. Onun dışında işte muhabbet tellallığı yapan kadın programları var. Yani bunların önüne geçilse, bunlara sansür uygulansa bence daha doğru olur. Çünkü topluma açık ve toplumun her kesimi bunu izliyor. Ama Netflix'e ücretini ödeyen izliyor yani. Ondan dolayı ben bir sansürü doğru bulmuyorum. İçeriği de doğru bulmasam da herhangi bir sansür uygulanması doğru bulmuyorum yani. Çünkü özel bir platform çünkü.
Ki Netflix'le ilgili RTÜK sürekli gündeme geliyor. Ama bir taraftan da şöyle bir itiraz var. Netflix, RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu'na tabi değil, BTK'ya tabi, onun denetlenmesi gerekiyor şeklinde bir ifade var.
Evet.
Bu yani BTK'ya mı tabi olması gerekiyor ya da denetimi kim yapması gerekiyor bu noktada?
Şimdi şöyle, Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu internetteki bütün siteler, yani biz kanunu BTK belirliyor. Ama Netflix özel bir platform olduğu için şimdi BTK ona şu içeriği engelle diyemez. Ama mesela diyelim siz gazetecisiniz, benimle ilgili asılsız bir haber yaptınız. Ben başvurduğum zaman BTK içeriği engelletebilir. Neden? Çünkü benimle ilgili asılsız bir haber yapıyorsunuz. Ama Netflix bir dijital yayın platformu olduğu için oraya dizi çekiyor, film çekiyor. BTK bunu engelle diyebilecek bir statüde değil yani. Ha, devlet karar verirse BTK Netflix'i engeller. Ama Netflix'in içindeki bir içeriği çıkarttıramazlar.
Ama Netflix komple engelleyebilir isterse BTK. Mahkeme kararı varsa tabii.
Yani oturup masada konuşulması gereken konular gibi görünüyor mesele.
Tabii ki, tabii ki. Ya ben burada her iki tarafın da orta yolu bulacağını düşünüyorum. Çünkü ne Netflix Türkiye'den vazgeçer ne de Türkiye Netflix'ten vazgeçer yani. Vergisini veriyor adamlar. O yüzden
Peki sosyal medya platformları meselesine gelecek olursak, yani Netflix bunlardan bir tanesi ama sanırım diğer sosyal mecralardan daha farklı bir yapısı var ve Türkiye'de vergi verdiğini de söyledin.
evet, evet,
Netflix Türkiye diye zaten bir taraftan bir ismi de var. Peki sosyal medya düzenlemesi konusuna nasıl bakıyorsun?
evet.
Özellikle Twitter'da yaşanan onca hakaret, tehditler vesaire bunlardan sonra Türkiye'de bu kuruluşların denetime tabi tutulması, vergiye tabi tutulması ve bunların gerektiği zaman hukuki anlamda da işlemler yapılması adına düzenlemeler. Hatta kapatılacak mı diye bir şey soruluyordu ama ben de burada kapatılmayacağını söylemiştim. Muhtemelen sen de öyle düşünüyordun.
Evet, kesinlikle, kesinlikle kapatılmayacak ve hani düzenlemeyi de ben tek tek açıklayacağım.
Ama düzenlemeyi nasıl buluyorsun?
Düzenleme bence mükemmel bir seviyede olmuş. Gerçekten yani 2007 yılından beri düzenleme yapıyorlar. Bundan öncekilerin hepsi tamamen fasafisoydu. Bu doğru bir düzenleme. Oldukça yerinde. Ben bütün maddeleri gece yarısı yayınlamışlardı. Hepsine tek tek baktım. Şimdi diyor ki, şimdi düzenlemede şöyle bir şey var. 1 milyon ve üzeri ziyaret alan sosyal medya platformları diyor, Türkiye'de temsilcilik açmak zorundadır diyor. Şimdi temsilcilik açmazsa 3 ay içerisinde, yani 3 aylık reklamları engellenecek. Yani oraya reklam verilmeyecek. Daha sonra ilk birinci aşamada diyor 30 gün içerisinde temsilciliği açmazsan 10 milyon TL ceza. İkinci aşamada tekrar 30 gün içerisinde temsilciliği gene açmazsan 30 milyon TL ceza diyor. Üçüncü aşamada da internet trafiğini %50 kısarım diyor. Yani 4 şeritli bir yolda gittiğinizi düşünün. 2 şeridini kapatırım diyor. Yani yavaş girer senin platformuna diyor. Beşinci aşamada da %90'ını kısarım diyor internet trafiğinin. Bu da ne demek? 4 şeritli bir yolda 3 şeritini kapatıyorum. Sağ şeritte de, yani birinci şeritte de 82 ile değil de 22 ile gidersin diyor. Yani oldukça yavaşlatırım diyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Sosyal medya platformları Türkiye'den para kazanıyor. Ama karşılığında Türkiye'yi muhatap almıyor. Yani bu böyle bir şey düşünülemez yani. Ne demek siz Türk devletini muhatap almıyorsunuz? Türkiye'de temsilcilik açacaksınız. Türkiye'de bir size şikayet gittiği zaman, mesela diyelim bana küfür ediliyor diyelim. Ben bunu Twitter'a bildirdiğim zaman veya işte YouTube'a bildirdiğim zaman veya Facebook'a bildirdiğim zaman bana bir haftada da dönüş yapıyor, dönüş yapmadığı da oluyor. Diyor ki mesela bizim içeriğimize uygun diyor. Biz hakaret içeren bir şey bulamadık diyor mesela. Ama yeni düzenlemeyle 48 saat içerisinde işlemi almak zorunda. Eğer 48 saat içerisinde işlemi almazsa 5 milyon TL cezası olacak.
Bu da iyi bence yani.
Yani aslında etkin bir düzenleme geliyor, bir paket şeklinde etkin sosyal medya şirketlerinin, ki ben de burada onların ciddi anlamda ülkelerin, yani buna katılır mısın bilmiyorum. Daha önceki yayınlarımda da ifade etmiştim. Özellikle Twitter'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşadığı problemleri göz önüne alırsak bu sosyal medya platformlarının ülkeler üzerinde bir baskı unsuru olma gibi bir durumu olduğunu söylemiştim ve bunun önüne geçebilecek bir paket gibi görünüyor. Ama etkin bir şekilde uygulanırsa senin dediğin gibi mükemmel bir şekilde bir sonuç alınabilir.
Şimdi
Onun dışında peki bu düzenleme açısından, yani bu düzenleme şöyle bir çekinceyi getiriyordu. Yani bu sosyal medya kullanıcıları, yani bizler için, toplum için bir kısıtlama mı, bir sansür mü şeklinde bir korku da vardı. Bu konuda ne düşünüyorsun? Sence böyle bir kısıtlama getirir mi toplum açısından?
hayır, bir sansür şöyle şimdi kişisel çıkarların olması kaçınılmazdır. Yani bu tamamen şahıslara bağlı ama burada bir sansür uygulaması söz konusu değil. Yani siz oraya başvuruyorsunuz. Şimdi mesela diyelim adınıza 10 tane sosyal medya profili var. Başvuruyorsunuz, dönüş olmuyor. Ama burada 48 saat içerisinde dönüş olacak. Veya size hakaret ediyor. Sizinle ilgili kişisel bilgilerinizi internette yayınlıyor diyelim. Şimdi Twitter'da ben sizin adınıza bir hesap açsam, oraya fan sayfası veya parodi account yazsam Twitter kapatmıyor onu. Ama şimdi beni muhatap olarak kabul edecek ve ben dönüş alabileceğim yani. Bunun nesi yanlış? Ve ikinci olarak da şu diyor ki Türkiye'de diyor Türk temsilcisi, Türk vatandaşı olan bir temsilci bulunduracaksınız diyor. Şimdi biz karşımızda muhatap bulamıyoruz her türlü olayla ilgili. Bununla ilgili de bir karşımızda muhatap olacak. Yani terör örgütü hesapları var. Bunlarla ilgili biz karşımızda muhatap bulamıyoruz. Yani bunu neden iç siyasete dönük düşünüyorlar ki? Şimdi Twitter Trump'a bile kafa tutuyor. Yani Twitter hiç kimsenin güdümünde değil yani baktığımız zaman paylaştığı şeyin altına yalandır diye Twitter işaretleyebiliyor.
Evet. Peki internet güvenliği konusunu sormak istiyorum bir taraftan da. Özellikle kullandığımız internet hem Türkiye açısından hem dünya açısından birçok kez sorgulanan konulardan bir tanesi. Kullandığımız internet ne kadar güvenilir, ne kadar güvenli ya da biz bu platformları ne kadar güvenliğini sorgulayarak kullanıyoruz. Çünkü kişisel bilgiler meselesi çok çok gündemde olan bir şey. Yani programlarda mesela telefonumuza indirdiğimiz bir program bizim kişisel bilgilerimizi alıp depolayabiliyor ya da onu kullanabiliyor.
Evet.
Twitter, Facebook gibi kurumlar da zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde yine bu tür konularla ilgili hükümetle çatışmıştı. Belli başlı sıkıntılar yaşanmıştı. Ne kadar güvenli internet kullanıyoruz? Hem bizim açımızdan bilinçli internet kullanımı hem de internetin güvenliği meselesini yorumlarsan sevinirim.
Tabii. Şimdi oraya gelmeden önce bu sosyal medya düzenlemesiyle ilgili bir madde, iki madde daha vardı. Onları da söyleyeyim isterseniz. Ondan sonra bunu şey yapalım. Şimdi Düzenlemeye göre, yani daha henüz bir düzenleme yasa olarak meclisten geçmedi. Bence inşallah geçer ama yani Netflix kararını doğru bulmasam da bu kararın doğru olduğunu düşünüyorum %100. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nde diyor veri merkezi açacaksınız diyor sosyal medya platformlarına. Yani data center verilerin barındığı yer anlamına geliyor. Serverları Türkiye'de tutacaksınız diyor ve bu bizim verilerimizi diyor burada barındıracaksınız diyor. Bu da Türk veri merkezlerinde bir istihdam demek aslında. Şimdi şöyle bir karşı durum var. Twitter tamam veya işte Google, ben zaten Türkiye'de çalıştığı çözüm ortakları var. Telekomünikasyon firmalarının data center'larında yük dengelemesi açısından verilerini barındırıyorlar. Türkiye diyor ki Türk kullanıcılarının verilerini burada tut. Ya bence gene backup alırlar ama bunu yerine getirmeleri gerektiğini düşünüyorum ben. Ama Twitter zaten 2014 bu 17-25 Aralık sürecinde Türkiye'yi muhatap kabul etmemişti ve temsilci açmamıştı o zaman. Ama şimdi ne olacak bilmiyorum. Ben diğer platformların hepsinin bir şekilde bunu kabul edeceğini düşünüyorum. Yani hepsinin tamamını yapamasa da bazılarını yapacağını düşünüyorum ama Twitter bence diretebilir.
Diğer madde peki?
İkinci diğer madde de şu. Orada da internette unutulma hakkı diye bir şey var. Bu ilk olarak ben hatta gazeteciler konuda yazmıştım. Kendinizi internetten silin diye. Şimdi burada ilk olarak İspanya vatandaşı Mario Gomez diye birisi 1998 yılında ekonomik bir sıkıntıya giriyor. Yanlış hatırlamıyorsam dairesini satmak istiyor. İnternette daire satılık olarak ilanını giriyor, işte ekonomik sıkıntıdayım satmak istiyorum diye. Neyse dairesini satıyor ama şu an bile mesela girdiğiniz zaman Mario Gomez diye adını girdiğiniz zaman o ilan çıkıyor ve psikolojikman rahatsız olduğunu düşünüyor. Ondan dolayı mahkemeye veriyor Google'ı. İçeriği kaldırttırıyor oradan. Şimdi siz mesela diyelim internette yaptığınız bir haberle ilgili tekzip geldi diyelim veya engellendi diyelim içerik ya da siz haberi kaldırdınız diyelim ama Google'da bu kalkmıyordu. Arama motoruna girdiğimiz zaman işte Yandex'e, Bing'e girdiğimiz zaman hala o indeks orada duruyordu. Bundan dolayı unutulma hakkı diye de bir şey geldi. Bu unutulma hakkında da isteyen kişi mesela siz Cuma Obuz olarak başvurduğunuz zaman işte ben internetteki işte Google'daki verilerimin silinmesini istiyorum dediğiniz zaman silinecek. Ama burada da iki türlü bir sıkıntı var. Şimdi güzel bir şey, doğru, isteyen sildirebilir ama mesela diyelim 100 tane Cuma Obuz var şahıs olarak. Siz başvurdunuz, hangisininkini silecek acaba? Bunu nasıl anlayabilecek? Birinci sıkıntı bu. İkinci sıkıntı da şimdi mesela terör örgütleriyle yan yana gelen insanlar var. İşte FETÖ'yle yan yana gelen, PKK ile yan yana gelen, IŞİD'le yan yana gelen vesaire insanlar var. Onlar da başvurduğu zaman onlarınkini de silerse bu sefer de toplum bilinci ortadan kalkmış olacak o kişiyle ilgili. Öyle de bir sıkıntı var yani. Sonuçta bir arşiv olarak bu çağımızda bir arşiv internet yani. Ondan dolayı bunun nasıl uygulanabileceğine Pek anlayamadım yani.
Soru işareti olarak o maddede bulunuyor.
Tabii bir soru işareti olarak o madde duruyor.
Evet. Hı hı. Evet, sorduğum soruyu tekrarlayayım o zaman. İnternetin güvenliği meselesini nasıl değerlendireceksiniz bu konuda? Ne yapacağız yani daha doğrusu bu konuda?
Şimdi aslında bireysel okur yazarlığı geliştirmemiz lazım. Bence bütün okullarda, ilkokuldan başlamak üzere siber güvenlik temel eğitiminin verilmesi lazım. Dijital okuryazarlığımı arttırmamız lazım. Çünkü şimdi mesela gene Twitter'dan, Facebook'tan örnek vereceğim. Cumhurbaşkanlığı'nın logosunu koyuyorlar. İşte kredi kartlarının faizlerini sıfırladık diyorlar. Buradan giriş yapın diyorlar. Faizlerini silinecek, borçlarını silinecek diyorlar. Kredi kartı bilgisini istiyorlar orada. Şimdi burada mecra onun önüne geçmiyor. Yalan da olsa ücret aldığı için reklamı yayınlıyor. Burada da duyarsız bilmeyen vatandaş girdiği zaman kredi kartını çaldırıyor, banka hesap bilgilerini çaldırıyor ya da başka türlü içerikler var mesela. İşte diyor ki işte buraya girdiğiniz zaman diyor size takipçi gelecek diyor ya da işte 100 TL hediye gelecek diyor size. Gene bilgilerini giriyor, gene çalınıyor. Burada aslında devlet veya devletler ne kadar önlem alırsa alsın burada tamamen iş bireyselleşiyor. Yani burada bizim iki kere akıllı olmamız gerekiyor aslında.
Yani bireysel olarak kullanımda daha dikkatli olmak gerektiğini söylüyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki bireysel olarak zaten devletler önlemlerini bir şekilde alıyor anlaşmalarla ama siber savaş çağına geldik zaten. Türkiye'de de bununla ilgili bazı çalışmalar yapılıyor ama yeterince kağıt üstünde kalıyor aslında. Yani yavaş yavaş uygulamaya geçirebiliyor. Özellikle bütün kurumlar işte Fethullahçı terör örgütünün elinde olduğu için yeni yeni bir temizlik yapılıyor ve Ulaştırma Bakanlığı bünyesinde yapılan çalışmalarda şey diyorlar, hani biz sizin artık diplomanıza bakmıyoruz. Yarışma yapacağız. Yarışmaya katılın. Kazananları biz işe alacağız gibisinden de teşvik edici bir programlar yayınlanmaya başlandı. Ha, ne kadar başarılı olundu onu bilemiyorum ama sonuçta teşvik edici şeyler var. Ondan dolayı ben iyiye gittiğini düşünüyorum. Bir de 5651 sayılı kanunla ilgili şöyle bir düzenleme getirilecek. Yani düzenleme var ama henüz yasalaşmadı. Şimdi orada da şöyle deniyor. 5651'e göre ben başvurduğum zaman mesela benimle ilgili bir içerik varsa buna başvurduğum zaman içerik engelleniyordu. Yani engellenmesi ne demek? Türkiye'de engelleniyordu. BTK 24 saat içerisinde engelleyin diyordu telekomünikasyon firmalarına mahkeme kararıyla. Onlar da engelliyordu ama yurt dışından giren bir kişi veya VPN kullanarak giren bir kişi gene içeriği görebiliyordu. Şimdi şunu yapacaklar. İçerik engelleme ve içerik kaldırma olacak. Yanına kaldırmayı da ekleyecekler. Yani ben başvurduğum zaman benimle ilgili bir içerik kaldırılabilecek sosyal medya platformlarında. Bu da güzel bir şey. Yani bana hakaret ediyorsa birisi ben onu engelletmekten ziyade yani engellenmesi demek deve kuşu gibi kafanı gömüyorsun kuma ama bedenin açık kalıyor. Bu da öyleydi aslında engelleme. Yurt dışındaki kişi adını yazdığı zaman veya ilgili linke girdiği zaman gene görüyordu. Ama bu sayede hem engellenmiş olacak hem de kaldırılmış olacak. Bu da iyi bir gelişme bence.
Evet. Yani güvenlik açısından dediğiniz gibi önemli bir gelişme.
Ya tabii Ama kendi çıkarları için kullanan olur mu? İlla ki olacaktır ama ben şimdi şahıs olarak, vatandaş olarak baktığım zaman, kendim Kağan Kaya olarak düşündüğüm zaman bence yerinde kararlar. Ama siyasetçiler veya siyasetçilere yakın çevrelerin ne yapacağını da beni ilgilendirmez açıkçası. Zaten onlar torpille falan işlerini bir şekilde gene hallediyor. Ama ben halk olarak, vatandaş olarak baktığım zaman kendi çıkarıma, kendi iyiliğime bakarım yani. Ben yerinde buluyorum bu kararı. Netflix'i yerinde bulmuyorum ama sosyal medya düzenlemesi yerinde buluyorum ben yani.
Peki TikTok meselesini sorayım bir de. TikTok mesela satılması falan da gündemde diyorlar ama aslında bir yine Amerika ile Çin arasında bir mücadelenin de konularından biri olacak gibi.
Evet, evet,
Ve Türkiye'de de TikTok kaldırılsın, TikTok'un kullanımı özellikle Z kuşağı dediğimiz o kuşağı biraz önce bahsettiğin onların kullanım tarzıyla ilgili ciddi bir eleştiri var TikTok'la ilgili.
evet,
Yani ben de TikTok açayım mı diye bir <laughs> anket yaptığımda insanların %90'ının hayır aman TikTok'tan uzak dur, orası kötü bir mecra şeklinde cevap aldım.
evet.
Yani bunu da ifade edeyim.
Evet, gördüm o anketinizi, ben de gördüm.
<laughs> Evet.
Ben de Hayro'yu kullanmıştım zaten onun için.
Yani siz TikTok'a nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi ya ben TikTok'u bir kez yükledim. Hemen sildim yani. Bir kullanıcı da oluşturmadım TikTok'ta. Şimdi TikTok tamam Çin'in bu uygulaması ve gelirlerde yani 2019 yılı gelirlerinde YouTube'u geçti. Evet, 2019 verilerine göre YouTube'u geçti.
YouTube'u geçti.
Şimdi şöyle bir durum var TikTok'ta. Tamam, Z kuşağına hitap ediyor ama şimdi Z kuşağında çok zeki insanlar da var. Zekası alt seviyede olan insanlar da var. TikTok'a baktığımız zaman şimdi tamam gelecek nesillerdedir ama TikTok'taki nesili ben <laughs> pek iç açıcı bulmuyorum yani. Tamam herkesin ben herkesin kararına saygı duyuyorum.
Evet. <laughs>
Ürettiği içeriğe saygı duyuyorum ama TikTok tamamen vasat bir kurum, vasat bir uygulama. Yani içerikler hiç hoş değil. Şimdi TikTok'ta bir de şöyle bir güvenlik durumu var. Gene TikTok Türkiye'de belki de ilk bunu söyleyen kişi benimdir, yazan kişi gazetecilerde. Amerikan Deniz Kuvvetleri'nde kullanılması yasaklandı TikTok'un. Hindistan'da da kullanılması yasaklandı ve burada yasaklanmasının sebebi 57 tane site yasaklandı, Çin sitesi. TikTok ve WeChat de yasaklandı. Şimdi diyor ki pornografiye yönlendiriyor diyor. Hindistan'ın diyor kültürünü ve geleneklerini bozuyor diyor. Ve diyor verilerimizi Çin'e gönderiyor diyor. Bu yüzden Hindistan'da yasaklandı TikTok. Yani Türkiye'de yasaklanır mı? Bence yasaklanmasında bir kaybı olmaz Türkiye için ama Z kuşağının sonuçta 7 milyonluk boyu var. Yasaklamasalar bile bence burada ailelere iş düşüyor. Çünkü aileler evladının kullandığı uygulamaları, kimleri takip ettiğini, kimleri izlediğini takip etmek zorunda olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü siz sokakta çocuğunuzun kimle arkadaşlık yapacağına ebeveynler olarak karar verirken internette de kimleri takip ettiğini ebeveynler olarak karar vermeniz ve incelemeniz gerekiyor. Çünkü küfür eden, işte 12 yaş grubuna uygun olmayan içerikler de oluyor. İşte 5 yaşındaki çocuğu makyaja yönlendiren içerik de oluyor. Küfrü yönlendiren ve bireysel silahlanmaya yönlendiren içerikler de oluyor.
Ve tam tersi teknolojiye yönlendiren, işte hayvan sevgisine yönlendiren, insan sevgisine yönlendiren içerikler de oluyor. Bunu aileler olarak, ebeveynler olarak bizim takip etmemiz gerekiyor.
Peki son olarak senin bana söylediğin bir şey vardı. Acun dijital bir platform mu açıyor diye sorayım.
Evet.
Senden duydum bunu. Acun'un böyle bir girişimi var mı, olur mu? Ya da bunu yapmak istese yani Netflix gibi bir şey mi açar? Bu konudaki şeyin nedir? Fikrin nedir?
Tabii. Şimdi Acun yaptığı bütün programlarda, yani şimdi kendisi program üretmiyor. Nasıl yurt dışındaki bir programı satın alıyor. Türkiye'de bunu sunuyor. Bunu yapmasına rağmen tutuluyor yani. Başarılı. Ben izlemesem de başarılı yani. Şimdi burada Acun'un oldukça portföyü geniş. Teknik olarak bu uygulamayı yapabilir. Evet, Netflix gibi bir uygulama yapabilir. Kendi içeriklerini de oraya koyabilir ama bütün yapımcılarla güzel bir anlaşma yapması lazım ve içerik üretmeye teşvik etmesi lazım insanları. Çünkü sadece kendi içerikleriyle Netflix tarzı bir şey yapması imkansız. Burada yapımcılara içerik üretmeye iş düşüyor. Netflix 2019'da 15 milyar dolar bir bütçe ayırmıştı içerik için. Acun ne kadar ayırabilecek? Yarışma tabanlı mı olacak? Acaba dizi tabanlı mı olacak? Yani yaptığı projeler tutuyor ama burada sonuçta insanlar para verip kullanacağı için orada biraz işleyiş değişiyor açıkçası. Ben başarılı olacağını düşünüyorum ama içeriğe son derece önem vermesi gerekiyor ve oradaki içeriğin dışarı sızmamasına önem vermesi gerekiyor. Burada şimdi mesela bir dizi yayınladı veya bir program yayınladı diyelim. O YouTube'a yüklendiği zaman veya başka sitelere yüklendiği zaman kullanıcılar orada onu ücretsiz izlerken Acun'a neden üye olsun? Böyle de bir durum var. Ondan dolayı siber istihbaratı yapması gerektiğini düşünüyorum ben ve pazarlamasının da çok iyi seviyede ve Türkiye'deki öğrencilerin abone olması için cüzi bir tutar olması gerekiyor. Bunu da göz önünde bulundurulsa ben başarılı olacağını düşünüyorum. Ki Acun'dan önce zaten Doğan Holding bünyesinde Blue TV ve Doğuş Holding bünyesinde Puhu TV çıkmıştı. Puhu TV. Onlar da başarılı yani. Güzel projeler yapıyorlar ve çektikleri dizilerde kendi sponsoru olduğu, distribütörü olduğu markaları koyuyorlar oraya da. Böyle de bir drop shopping yapıyorlar aslında.
Acun da böyle bir şey yapabilir diyorsun.
Evet, yapabilir. Yaptığı bütün projelerde başardı. Ben bunu da başaracağını düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ediyorum bu verdiğin bilgilerden dolayı, yayınımıza katıldığından dolayı.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Gazeteciler.com'daki yazılarını da takip etmesini tavsiye edelim izleyicilerimize. Biz de takipteyiz zaten.
Teşekkür ederim.
Bunu da belirtmiş olalım. Tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hoşça kal, kendine iyi bak.
Teşekkürler. İyi günler, iyi çalışmalar. Sağ olun.
Evet, gazeteciler.com yazarı Kağan Kaya ile birlikte Netflix'ten teknoloji altyapısı, internet, sosyal medya, TikTok birçok konuyu konuştuk. Zaten bunlarla ilgili yapılan düzenlemeleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu düzenlemeler bakalım önümüzdeki süreçte ne gibi sonuçlar doğuracak, neler ortaya çıkacak bunları da hep birlikte göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.